Yüzyıllar öncesinden gelen kadim Japon bilgeliğinin bizim bu süper modern, ultra karmaşık sorunlarımıza çare olabileceği hiç aklınıza gelir miydi? Belki de aradığımız o basit, o huzurlu cevaplar aslında en başından beri oradaydı ve keşfedilmeyi bekliyordu. Şöyle bir dürüst olalım. Modern hayatın temposu resmen başımızı döndürüyor, değil mi? Bitmek bilmeyen yapılacaklar listeleri, sosyal medyadaki o mükemmel hayatlar, sürekli bir yerlere yetişme telaşı, yani öyle bir gürültü var ki bu gürültünün içinde kendi sesimizi duymak, gerçekten ne istediğimizi anlamak neredeyse imkansız hale geliyor. Eğer bu soruya içten bir evet dediyseniz, emin olun yalnız değilsiniz. Bu yorgunluk hepimizin ortak derdi. Ama iyi haber şu ki, hayata bambaşka, çok daha anlamlı ve kendimize karşı daha şefkatli bir pencereden bakmanın bir yolu var. İşte bu yol bizi doğruca Japonya'nın o sakin ve bilge felsefelerine götürüyor. Peki bu yolculuğa nereden başlamalı? Sanırım en temelden, o yönsüzlük hissinden. Bazen sabah uyanıyoruz ve ben bütün bunlar için neden çabalıyorum ki diye soruyoruz. İşte tam bu noktada Japon kültürünün bize sunduğu ilk ve belki de en güçlü araç devreye giriyor. Ikigai, kelime anlamı yaşam amacı. Ama bu öyle basit bir iş ya da hobiden çok daha fazlası. Ikigai, tutkuyla sevdiğiniz şeylerin, doğuştan yetenekli olduğunuz alanların, dünyanın neye ihtiyacı olduğunun ve aynı zamanda size para kazandırabilecek şeylerin kesiştiği o sihirli, o tatlı noktayı bulma sanatı. Şimdi bu şemaya bir bakın. Ne kadar basit ve ne kadar derin aslında. Bu dört çemberin tam ortası işte orası Ikigai. Düşünün ki sadece sevdiğiniz ve iyi olduğunuz bir şeyi yapıyorsunuz. Evet, bu harika bir tutku ama ay sonunda faturaları ödemeyebilir. Ya da sadece dünyanın ihtiyacı olan ve size iyi para kazandıran bir iş yapıyorsunuz. Bu bir meslek olabilir ama ruhunuzu beslemiyorsa sabahları yataktan kalkmak bir eziyete dönüşebilir. Ikigai işte bu dördünü de dengeye getirdiğinizde ortaya çıkıyor. O zaman sadece bir işiniz olmuyor, sizi yataktan heyecanla fırlatan bir nedeniniz oluyor. Harika. Diyelim ki amacımızı bulduk. Peki ya bu amaç arayışı kusursuz olma takıntısına dönüşürse ne olacak? Ya o yolda sürekli mükemmel olmaya çalışırken kendimizi yıpratırsak? İşte şimdi içimizdeki o bitmek bilmeyen mükemmeliyetçi sesle yüzleşme zamanı. Çünkü gerçek güzellik sandığımız gibi pürüzsüz ve hatasız olmak zorunda değil, hatta tam tersi. Wabi-sabi, bu felsefe bize adeta şunu fısıldıyor. Rahat ol, hiçbir şey kalıcı değil, hiçbir şey tam olarak bitmiş değil ve en önemlisi hiçbir şey mükemmel değil. Ve biliyor musunuz, sorun da tam olarak bu değil. Güzellik zaten bu kusurlarda, bu yaşanmışlıkta gizli.
Wabi-sabi, otantik olmayı, kendimiz olmayı kutlar. Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Bir yanda sürekli peşinde koştuğumuz o parlak, el değmemiş, kusursuz güzellik anlayışı var. Diğer yandaysa bir eşyanın, bir insanın, bir anın hikayesini, onun doğallığını ve zamanla kazandığı o zarif yaşanmışlığı kucaklayan bir anlayış. Eğer Wabi-sabi felsefenin kendisi ise Kintsugi de onun hayata geçmiş en güzel hali. Düşünün, en sevdiğiniz vazo kırılıyor, onu çöpe atmak yerine kırıklarını altınla birleştirerek eskisinden bile daha değerli, daha anlamlı ve daha güzel hale getiriyorsunuz. Kintsugi bir tamir tekniğinden çok daha fazlası, yaraları onurlandırma sanatı. Yani işin özü şu, hayattaki kırıklarımız, başarısızlıklarımız, yaralarımız, bunlar saklanacak kusurlar değil. Tam tersine onlar bizim hikayemiz. Bizi biz yapan, bize o eşsiz güzelliği katan altın damarlarımız. Yaralarınız sizin utancınız değil, sizin madalyanız. Tamam, harika. Artık amacımız var. Kusurlarımızı da sevmeyi öğrendik. Ama modern hayatın o dikkat dağıtıcı gürültüsü içinde bu güzel anların kıymetini nasıl bileceğiz? Zihnimiz sürekli ya geçmişte ya gelecekte gezinirken şu anın içinde kalmayı nasıl başaracağız? Ichigo Ichie. Bu kavram bize diyor ki, şu an yaşadığın her bir an, her bir karşılaşma, hayatta sadece bir kez olacak. Tıpkı bir çay seremonisi gibi asla tekrarı yok. Bu yüzden bir arkadaşınızla ettiğiniz sohbete, içtiğiniz kahveye, yürüdüğünüz yola sanki bir daha asla yaşanmayacakmış gibi tüm benliğinizle odaklanın. Anda kalmanın en şiirsel hali bu olsa gerek. Kendimizi ana demirlemenin bir başka muhteşem yolu da doğanın kendisi. Shinrin-yoku, yani orman banyosu. Hayır hayır, mayonuzu falan hazırlamanıza gerek yok. Bu sadece ormanda yürümek değil, durup ağaçları dinlemek, toprağın kokusunu içine çekmek, yaprakların hışırtısına kulak vermek demek. Dijital dünyanın fişini çekip doğanın şarjına bağlanmak gibi bir şey. Ve en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bunlar sadece iyi hissettiren şeyler değil, hepsi bilimsel olarak kanıtlanmış faydalar. Stresimi azaltıyor, evet. Uykunuzu mu düzenliyor? Kesinlikle. Bağışıklığınızı mı güçlendiriyor? Hem de nasıl? Zihnimizi ve bedenimizi sıfırlamanın bu kadar basit, bedava ve etkili bir yolu varken neden kullanmayalım ki? Buraya kadar harika geldik, amacımızı bulduk, kusurlarımızı kucakladık ve anı yaşamayı öğrendik. Peki şimdi ne olacak? Hayatımızda gerçek ve kalıcı değişimi o büyük, her şeye yeniden başlama baskısı olmadan, bunalmadan nasıl yaratırız? Cevap, Kaizen. Anlamı, daha iyisi için değişim.
Kaizen bize der ki, hayatını bir anda değiştirmeye çalışma, bu çok yorucu. Bunun yerine her gün ama her gün sadece minicik, yönetilebilir bir iyileştirme yap. Bu felsefe, o nereden başlayacağımı bilmiyorum hissine karşı en güçlü panzehirdir. Şimdi ekranda bir rakam var, otuz yedi x. Ne anlama geliyor olabilir? İşte Kaizen'in matematiği ve sihri tam da burada başlıyor. Eğer her gün bir önceki güne göre sadece yüzde bir, evet sadece yüzde bir daha iyi olursanız, bir yılın sonunda tam otuz yedi kat daha iyi olursunuz. Bu küçük adımların zamanla yarattığı o devasa bileşik etkinin gücüdür. İnanılmaz değil mi? Gördüğünüz gibi konuştuğumuz bütün bu kavramlar aslında birbirinden bağımsız fikirler değil. Hepsi bir araya geldiğinde modern hayatın zorluklarıyla başa çıkmak için kullanabileceğimiz bütüncül, pratik ve gerçekten işe yarayan bir alet çantası oluşturuyorlar. Ve unutmayın, bu alet çantasının amacı sizi mükemmel birine dönüştürmek değil, asla. Amaç çok daha bilinçli, çok daha anlamlı ve zorluklar karşısında çok daha dayanıklı bir hayat yaşamanıza yardımcı olmak. Her bir araç, hayatınızın farklı bir alanını onarmak ve güzelleştirmek için her zaman elinizin altında. Şimdi bu kadim bilgelik ışığında bir anlığına durup düşünmenizi istiyorum. Şu anda hayatınızın hangi alanı o altın onarımını, o kintsugi dokunuşunu hak ediyor? Hangi kırığınızı altınla birleştirerek onu en büyük gücünüze dönüştürebilirsiniz? Unutmayın, cevap sadece sizde saklı. Kanalımıza abone olur, videoyu beğenir ve yorum yaparsanız gününüz harika geçer.